Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinden okumaya devam ediyoruz. Mutahhirat yani necasetten temizlenmede temizlenme yöntemleri hakkında okumaya devam ediyoruz. Gasli baz ile temizlenmek. Gasli baz yani bir şeyin bir kısmını yıkamaya, bazı kısmı anlamında. Gasli baz da bir şeyin bazı kısmını yıkayarak temizlenmek ki tasarrufu fiili baz gibi temizlenme yoludur. Gayri meri necasetle lalettayn bir tarafı pislenen şeyin lalettayn bir tarafını yıkamakla araştırmaksızın bile olsa pisliği izale ve temizleme yoludur. Çünkü necaset yıkanan kısımda olmak ihtimaline mebnu, yani bir kısmını yıkadığında necasetin yıkanan kısmında olma ihtimaline binaen ona dayanarak mevzi muayenede necasetin bekasına hükmolunmaz. Yani bir şeyin herhangi lalettayn, herhangi rastgele bir yeri pislendiğinde onun bazı kısmının rastgele bir tarafını yıkadığında necaset isabet eden yerin yıkanma ihtimaline binaen bu şey necasetin kaldığına hüküm verilemez. Bu şekilde ifade edilmiş. Bu mesele müellifin tasviri veçiyle nisyan ve iştibah suretinde zahirdir. Yani bir şeye benzetme ve unutma gibi durumlarda zahirdir. Gayri meri necaset, yani meri necaset iz bırakan, yani yıkansa bile temizlenmezse bile lekesi kalanlara meri necaset, yıkandığında izi kalmayan necasete de gayrimeri necaset. Gayrimeri necaset olması niye? Çünkü bir kısmını yıkıyorsun, izi kalmadığı için neresi pisti, neresi temizdi diye bir şey ayırt edemiyorsun. Bu anlamda buradan necasetin isabet ettiği yer unutulup da musap olan şeyin, yani isabet eden şeyin bila taharri araştırmaksızın bir tarafı yıkansa kavli muhtarda seçilen fetva olduğu üzere onun taharetine hükmolunur. Velakin necaset başka yerde görülürse Onunla kılınan namaz iade olunur. Yani orada sonradan temiz olduğunu zannederek kılmış namaz ama sonra baktı ki o yıkandı, bazı yerin yıkandığının dışında başka yerinde necaset görülüyorsa onunla kıldığı namazı iade etmesi lazım gelir. İfade böyle. Açık dipnotlar var. Dipnotları okuyalım. Bir şeyin vasfı tegayyür edip, bir şeyin vasfı tegayyür ne demek? Değişip, yani bir şeyin vasfı değişip ismi değişmez. Tathir babında kafi değilse de, temizleme babında yeterli değilse de yemin ve gasp mesailine müessirdir. O, yani yemin ve gasp konusunda ona etkisi vardır. Yani bir şeyin vasfı tegayyür edip vasfı özelliği değişirse ismi değişmek tathir babında kafi değilse de gasp ve diğer mesaillerde yemin ve gasp konusunda onda etkilidir diyor. 6. Meselenin hükmü, yani bu meselenin hükmü libasta zahir ise de bedende tamim edilmiştir. Evet. Yani elbisede açık açık pisliğin, izin şeyi görünebilse de bedende bu tamim edilmiştir. Yani bedendeki durum böyle açıklanmıştır. Evet, temizlenme yöntemleriyle ilgili bugün de Gasli Baaz ile temizlenmeyi okumuş olduk. Başka bir sohbette buluşma dileğiyle.